Sonra. Ay çok geç olmuş, saat 1'e geliyor. Hadi hemen uyuyalım artık. Aa, gerçekten fark etmedim. Şu mumları falan da hemen söndür. Vallahi şimdi çocuklar uyanırsa yine uyutması zor. O kadar yalvardım ki uyumaları için. Yani. İyi hadi o zaman ben uyuyorum. Tamam. Ben de üstümü değiştirip geliyorum artık. Ay. Sabah olur. Allah sabah olmuş. Çocukları uyandırmayı, çocukları okula uyandırmayı unuttum. Hemen uyanmam gerekiyor. Ay ödüm koptu. Hemen çocukları aşağı inmem gerek çocukları uyandırmak için. Ay. Olivia, Olivia hemen uyanman gerek Olivia. Anne. Ay ödüm koptu ya. Kızım okul vakti okul. Hadi hemen çantanı hazırla. Üstünü giy, yatağını topla hadi. James. Sakura hadi kalkın. Anne ödümüz koptu. Hadi hemen üstünüzü giyinip çantanızı hazırlayıp doğru okula götürüyor ablamız. Yani ben götüreceğim. Bu seferlik hadi hemen üstünüzü giyinmeniz gerekiyor. Hadi kızım hadi biraz seri olun. Tamam takım giyinin bugün. Ben hemen takım giyinmek istemiyorum. İyi oğlum ne giyineceksen giyin hadi bir an önce. Kızım saçını tarayayım. Heh. Tamam. Tacını da tak. Tamam hadi hemen çantalarınızı hazırlayın. Kızım hadi sen de giyin. Bakın bekliyorum asansörde. Ay annem ne kadar acele oldu bu aralar ya. Yani ben bile anlamadım. Annem çok acele olmaya başladı. Evet hakikaten kardeşim niye acaba böyle olmaya başladı bilmiyorum. Her şeyi çok acele ediyor. Alt tarafı bir okula gideceğiz yani geç kalsak kızmaz öğretmen. Neyse hadi biz hazırız. Ay of, hazırlamam gerek, hemen yatağımı toplayayım. Annem çok acele ettiriyor ya. Bunu giyineyim bugün. Onu mu giyinsem? Bunu giyineyim. Hemen makyaj yapmam gerekiyor birazcık. Göz altımdaki morlukların geçmesi gerekiyor. Onlar geçmezse ya olmaz. Neyse makyajımı yaptım. Şimdi de parfümümü sıkayım. Allah, ay saçımı taramayı unuttum. Hemen şöyle tarayayım.
Şöyle çantamı hazırlamayı unuttum ya. Of, aceleden işte. Aa, Silk'in burada ne işi var, neyse. Hemen çantamı hazırlamam gerekiyor. Zaten geç kaldık. Öğretmen de kızacak şimdi ya. Şimdi de 10 saat öğretmenin çenesini çekeceğiz. Anne biz hazırız. Tamam çocuklar, hadi bakalım artık. Çok kızım, ben bırakamayacağım. İşim var, tamam mı? Hadi sen bırak kardeşlerini de, hadi bakalım. Aa, ya Charlie uyandırdım. Charlie, Charlie. Ne oldu? İşe geç kaldım. Allah, çok kötü olur ya. Hemen giyin de git o zaman, ne bekliyorsun? İyi tamam, hadi ben gittim. İyi tamam, hadi bay bay. Ben de bari arkadaşlarımla gezmeye gideyim. Hemen bir makyajımı yaptım. Parfüm de sıktım. Ne giyinsem acaba? Şunu giyeyim bence. Ya da şunu giyeyim, bu daha güzel. Tamamdır, oldu. Telefonumu da alıp çıkayım. O yatağı da düzenledim. Charlie'nin telefonunu unutmuştu, onu da verdim. Neyse artık ben de arkadaşlarımla gezmeye gittim. Arkadaşlar şarjım az olduğu için bu serimizin sonuna geldik. Aşağı bir dahaki serimde aşağı bunun devamını part 2'sini çekeceğiz. O yüzden şimdilik görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.